Okan'ın şöyle başlıyor. Yardımcı antrenör olarak Türk milli takımında başlıyor. Sonra Elazığ'a gidiyor iki bin on üçte. Yaklaşık bir dokuz ay Elazığ'da teknik direktörlük yapıyor. Gaziantep'e geliyor. Gaziantep'te yine bir yıl çalışıyor. Sivas'a gidiyor. Sivas'ta Kasım, Aralık, Ocak, Şubat dört ay kalıyor. Ee, belki de en başarısız olduğu yer. Sonra Göztepe'ye gidiyor. Göztepe'de otuz üç maça çıkıyor. Yaklaşık yedi ay çalışıyor.
Bayağı yer dolaşmış be.
Evet.
Ha?
Yani bayağı Anadolu'da bir emek vermiş.
Evet.
Akhisar'da e, yine bir buçuk yıl görev yapıyor. yirmi sekiz Mart'ta geliyor. otuz Haziran'da evet bir buçuk yıl gibi bir süre görev yapıyor. Türkiye Kupası'nı aldırıyor. Rizespor'a gidiyor. Rizespor'da e, yine yaklaşık bir yıl görevde kalıyor. Başakşehir iki yıl kalıyor. Ve tabii orada şampiyonluğu var. Ve Galatasaray'da da ikinci yılını çok net dolduracak bir görüntü veriyor. Yani çok pozitif bir görüntü veriyor.
Aynen. İlk yıl, ilk yılı şampiyon oldu. İkinci yılı aslında bundan sonra bundan sonraki senelerde de.
Yani Galatasaray'ın yeni yeni imparatoru sence Okan Buruk, hani bir mecazi anlamda benzetme yapılırsa artık e, Fatih Terim'in yeni veliahtı net Okan Buruk diyebiliriz. Ve Fatih Terim ismini yani artık mazide bir yaprak olarak kalacak gibi gözüküyor.
Kesinlikle. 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 Çünkü şöyle bir şey var. Hatırlayın doksan altı senesinde e, İngiltere'de o Avrupa Şampiyonası falan vardı galiba. Milli takım düzeyinde falan.
Evet.
Ondan sonra orada başarısız olunca Fatih Terim bu ne oldu? doksan altıda Galatasaray'a geldi. Galatasaray'da dört sene üst üste şampiyon oldu. O dönemleri ben hatırlıyorum. Anladın mı? E, şey e, Okan o konuda daha şey, daha bilgili, daha insanları, oyuncuları rahat kullanabilme. Yani kullanırken sert değil.
Yani ego, görüntü o.
Ha, yok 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 kesinlikle.
Ego yok. Şimdi düşün Akhisar'ı Türkiye Kupası, bir de orada biliyorsun e, yarı finalde Galatasaray'ı, finalde Fener'i yeniyor.
Aynen öyle.
Yani Akhisar e, dandik bir kupa almıyor.
Doğru.
Yani kıytırıktan takımları yenmiyor. Galatasaray ve Fenerbahçe'yi eleyerek Türkiye Kupası'nı kazanıyor. Sonra Başakşehir'de e, yine o Covid döneminden sonra müthiş bir ivme yakalıyor. O Covid'de ara verilmesi, maçlar seyircisiz oynanırken ve orada hem Galatasaray'la çekişiyor, hem Trabzon'la hem Fener'le çekişip Başakşehir'i şampiyon yapıyor. Trabzon'un şampiyonluğu biraz daha nispeten kolay. Çünkü Galatasaray, Fener, Beşiktaş birbirini yemekten Trabzon aldı götürdü.
Doğru. Evet.
Başakşehir, Okan Buruk da üç takımla boğuşarak şampiyon yaptı.
Sonra da Galatasaray'da on üçüncü aldığı takımı şampiyonluğa taşıyor. Ve hepsi belki çaplı oyuncular ama unut, unutulmaya yüz tutmuş, formsuz ve takımlarından bir şekilde dışlanmış adamlarla bu işi yapıyor. Bu çok önemli başarı.
Tabii herhalde.
Icardi P S G'den gözden düşmüş. Üçüncü santrafor pozisyonunda e, P S G onu göndermek için Paris Saint-Germain yer arıyor. O adamı bulup getiriyor. Erden Timur'la da bu anlamda kimyaları çok iyi örtüşüyor Okan'ın. Abdülkerim Bardakçı geldiğinde nereden çıktı bu adam? Ne işi var Konyalı bu adamın dönüyor. Bir yıldız yaratıyor Okan. Kerem Aktürkoğlu'na değer katıyor. Sacha Boey, Fatih Terim'in döneminin satış listesindeki bir numaradaki adamını alıyor. Bana lazım diyor. Ve şu anda dünyanın en iyi sağ bekleri olma pozisyonunda bir adam oluyor.
Sağ beki. Aynen, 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 aynen.
Yani bütün Şampiyonlar Ligi maçlarını izledim. Yemin ediyorum sana Sacha Boey kadar efektif, Sacha Boey kadar faydalı, ofansı ve defansı bu kadar iyi oynayan adam görmedim abi.
Aynen. Güzel, iyi, iyi. Evet. Mesela şimdi
Yani Okan herkese bir dokunuş yapıyor abi.